Özellikle Amerika seçimlerinden sonra zannediyorum değil mi bu ters rüzgar başladı?
Evet, aslında bakarsanız yani en son görüşmemizden bu yana e, altında, gram altında en az bir, bir gramında beş yüz liralık falan bir artış olmuş. Ben öyle bir baktım son görüşmemizde. Bu yani bayağı da yüksek bir rakam. Hemen hemen yüzde yirmilere tekabül ediyor. yüzde yirmi bir artış sağlamış en son görüşmemizden bu yana. Ama tabii altında beklenilen yükseliş değil bu tabii ki. Benim hep öngördüğüm gibi, söylediğim gibi. E, lakin şöyle bir şey var. E, bu dünle bugün, yani birkaç gündür, pazartesi günden bugüne kadar olan süreçteki düşüş, e, tabii ki Amerikan seçimlerinin e, etkileri de var. Bitcoin'de bir yükseliş var, o borsadaki o hareketlilik vesaire.
Hı hı.
Ama şu var, e, hem e, dünyanın genelinde biliyorsunuz bir enflasyonla mücadele var. Bu enflasyonla mücadele kapsamında faizleri biliyorsunuz sabit tutmuşlardı. Fakat faizleri yavaş yavaş geriye çekmeye başladılar. Ve bu geriye çekiş sürdükçe altındaki yükseliş daha da artacaktır. Özellikle yıl sonuna doğru faizleri çünkü çekmek durumundalar. Çünkü artık ticaret durma aşamasında. Tüm dünyada. Yani işte hem inşaatlar hem araç sektörü, bütün yani krediyle dönen bütün sektörler durma aşamasında.
Ve lokomotif sektörler yani.
Herkes buna bağlı. Her bütün işler buna bağlı. Dolayısıyla faizleri aşağıya çektikleri zaman mecburen orada altındaki yükseliş e, sürecektir. Yıl sonunda e, yani üç aşağı beş yukarı benim bir tahminim vardı. Tabii ki hep söylüyorum, bir ekonomist değilim ama ve bir öngörüsel bir şey bu. Öngörü olarak üç bin beş yüz lira civarlarına görür diye düşünüyorum altına ama tabii ki e, gidişat önümüzde gösterecek.
O zaman siz bu düşüş geçici diyorsunuz.
Yani oralara yakın. Geçici bir, geçici bir düşüş. Yani bu aslında bir bakarsanız bir alım fırsatı yani.
Evet, tabii bir de olaya bu taraftan bakmak lazım.
Tabii tabii alım fırsatı.
E, piyasalardaki o dalgalanma sonrası altının düşüşü bir herkesi şaşırttı. Çünkü sürekli yukarı doğru ivmelenen e, bir metadan bahsediyoruz. E, buradaki dalgalanmanın kısa sürmesi demek, burada yatırımcılara da farklı fırsatları da aslında beraberinde getirmesi demek.
Evet.
Yani düşüşün devam etmesi gibi bir şey zaten diyorsunuz söz konusu olmaz.
Yok. Yani buralarda küçük dalgalanmalar olur.
Küçük dalgalanmalar.
Yani mesela hemen böyle dün düşünce e, biraz ya işte bu iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira falan ya, ya böyle bir şey.
Hep spekülatif şeyler yükselince de oluyor ya.
Yani tabii tabii ya, ya işte çok yükselecekmiş, çok düşecekmiş. Öyle değil yani. Biraz bunu takip edenler zaten altın yatırımcısı, ciddi altın yatırımcısı, global ekonomiyi, dünya ekonomisini, dünya borsalarını takip eden yatırımcılar, profesyonel yatırımcılar daha çok. Ama vatandaş için söyleyelim, vatandaş gönlünü ferah tutsun, altına uzun vadeli yatırım yapan hiçbir yatırımcı bugüne kadar kaybetmemiştir.
Kaybetmemiş gayrimenkul gibi sağlam temelleri.
Çok çok daha iyi. Gayrimenkulden de çok daha iyi.
Hmm.
Yani bugün işte geçen sene atıyorum üç kilo altın bozdurarak alacağınız bir evi bugün bir kilo altın bozdurarak alıyor, bir buçuk kilo altın bozdurarak alıyorsunuz.
Evet, doğru. Peki e, şu an yatırımcılar için altın almak için doğru zamanlardan bahsediyoruz ve kısa mı sürecek diyorsunuz bu?
Tabii. Yani bence alım fırsatı çok uzun süreceğini düşünmüyorum.
O zaman bunu kaçır, kaçırmasın e, cebinde parası olan. Tabii yayın öncesinde sizinle konuştuk.
Evet.
Tam da yılın sonu, e, son ayları, e, dolayısıyla ceplerin de en ekside olduğu, bir taraftan mecliste bütçe görüşmelerinin olduğu, sektörlerde o defterlerin kapanması süreçleri ve görüşmelerin sürdüğü bir dönem. E, ama ufak da olsa eğer yatırım alanında bir yere yöneleyim diyorsa doğru.
Bunun tabii yatırımın ufağı büyüğü olmaz.
Evet, doğru.
Yani eğer varsa T L'de şeyin altına bağlayabilirsiniz. Yani ben hep zaten söyledim. Kağıda yatırılan paraya, borsa fonlarına, e ne bileyim işte böyle dolara, euroya yatırılan şeylerin hepsi bana göre kağıda yatırılan bu kağıttır yani ne nihayetinde. Ama metal altın en güvenilir, en e, sağlam yatırım aracıdır. Hep bunu söyledim. Yani kuyumcu olduğum için söylemedim.
Hı hı.
Bir vatandaş olarak söylüyorum bunu yani.
Evet. Şimdi biraz sektörü de e, yıl bazında konuşalım istiyorum. Çünkü özellikle pandemiden sonraki süreç